İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın Exposhipping isim hakkıyla düzenlediği Expomaritt Exposhipping İstanbul Uluslararası Denizcilik Fuarı on sekiz Şubat Salı günü Yeşilköy'deki Fuar Merkezi'nde düzenlenen törenle ziyaretçilerini ağırlamaya başladı.
Fuar her sene üzerine koyarak, gelişerek devam ediyor. Tabii bunun tesadüf olmadığını biliyoruz, görüyoruz. O da yönetiminin özverili çalışması. Dünyada bu işi yapan kişilerle irtibatı bu fuarların başarılı olmasına en önemli nedenlerinden bir tanesi. Ben başkanımızı, yönetim kurulunu, destek veren bütün herkesi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
İstanbul Valisi Davut Gül'ün iştirak ettiği açılış törenine komutanlar, Panama Cumhuriyeti Devlet Yetkilileri, İMEAK Deniz Ticaret Odası ve şubelerinin yönetimleriyle meclis üyeleri, ulusal ve uluslararası sektör temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı.
Binin üzerinde markanın katılımı var. Bu sene ayrıca ilave güzel bir nokta daha var. Yabancı katılımı çok artmış. Bu biliyorsunuz önceki yıllarda hep dile getirilen bir konuydu. Tabii ki henüz istenilen seviyede olmasa bile yabancı katılımın artışını görmek gerçekten sevindirici. E, sektör bir araya geldi. Kullanıcılar, son kullanıcılar, e, tedarikçiler, insanlar bir araya geldi. Sabahtan beri gayet güzel bir şekilde e, müşahede ettim standları ziyaret ederken. Herkes yoğun bir şekilde görüşüyor, temas halinde. İnşallah bunlar güzel işbirliklerine ve güzel neticelere e, vesile olur.
on dört ülkeden binin üzerinde firma ve marka yeniliklerinin üç holde sergilendiği fuarın açılış töreninde konuşmaların ardından da protokol, kurdele kesimiyle bu yıl on sekizinci kez düzenlenen fuarın resmi açılışını yaptı.
Bugün çok mutluyuz. Ee, yoğun bir katılım var sizin de söylediğiniz gibi. on sekizinci fuarımız. Ee, özellikle de bu yıl çok ciddi bir yabancı katılımcı var. E, bu da bizi ziyadesiyle mutlu oluyor. Yavaş yavaş fuarcılık alanında, Türkiye'deki denizcilik fuarcılık alanında hedeflerimize yaklaşıyoruz. E, bu sene diğer yıllardan hariç bir de bot şovunda yan salonlarda faaliyet gösterdiği bir alan. Bütün denizcilik camiası bir hafta burada olacak. E, güzel bir etkinlik. Katılımcılara, iştirak edenlere, e, burada ziyaret edenlere hepsine müteşekkiriz.
Açılış töreninin ardından da fuarda yer alan firma ve markaların standları gezildi. Oda tarafından düzenlenen resepsiyonda da davetliler bir araya geldi. Odanın Fuarlar Komitesi Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesi Orhan Gülcek de hazırladıkları fuarla ilgili D T O T V mikrofonlarına bilgi verdi.
on sekizincisini düzenliyoruz. Şu anda kadar e, en fazla katılımcı olan firma sayısı olarak katılımcı, ziyaretçi olarak da inşallah olacak şu hava şartları bozmazsa. E, iki yüz otuzun üzerinde standımız var. binin üzerinde e, firma var burada. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kalabalık var. İlk gün olmasına rağmen e, çok katılım var ve yabancı katılım istediğimizi elde ettik. Yabancı katılımcı çok fazla. E, çok başarılı olacağına inanıyorum.
Gülcek, fuarla ilgili beklentilerini ise şu şekilde ifade etti.
yedi bin sekiz yüz elli metrekare stand alanı var. Katılımcı sayısı biz on bini geçeceğini umuyoruz. Daha fazla olacaktır inşallah. Fuarlar Komitesi olarak emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Birlikte büyüyoruz, bugün ve yarın mottosuyla düzenlenen fuar bu yıl sektörel yeniliklerin yanı sıra ana gündemi sürdürülebilirlik olan panel ve seminerlere de ev sahipliği yapacak. Açılış günü ziyaretçi sayısında önceki yıla göre yüzde yüz elli oranında rekor düzeyde bir artışla başlayan fuar, yirmi bir Şubat Cumartesi günü saat on yediye kadar Yeşilköy'deki fuar merkezinde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.